Evet arkadaşlar, selam arkadaşlar. Daha önce kesimini beraber yaptığımız, YouTube'a yüklediğimiz kare yaka göğüsten kulplu elbisemizin dikim aşamalarını yapacağım. Şimdi öncelikle ben tam bir sağlam bir pervaz kesebilmek için önce kulplarını dikiyorum arkadaşlar. Ondan sonra videomu keseceğim. Pervazlarını keseceğim. Öyle dikim aşamasına geçeceğim. Birleştirme yapacağım arkadaşlar. Önce kulp çalışması yapıyorum. Komple pervazlı olacağı için arkadaşlar kesinlikle arkayı kapatmıyorum. Arkayı en son kapatacağım. Göreceksiniz. Ve kulp dikim işlemine en üstten başlıyorum arkadaşlar. 1 santim dikiş payıyla hemen kulplarımızı vuruyorum. Kesimde arkadaşlar 2 santim kulp payı bıraktık. 2 santim de dikiş payı bıraktık. O yüzden birer santimden dikiyorum. Hemen kulplarını vuruyorum arkadaşlar. Hemen bittiği yerden arkadaşlar. Kafam karışmasın diye bittiği gibi başlıyorum. Aynı yerde bitiriyorum arkadaşlar. Ben videoyu çok uzatmamak için arkadaşlar. Şimdi arkalar hazır. Arkaların orta fermuar takım yerini birleştirmiyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arka kulpları birleştirdim. Şimdi video uzamasın diye arkadaşlar overlock çekimini yapacağım. Ön kulpları da aynı şekilde üstten başladım arkadaşlar. Birleştirdim. Aynı şekilde alttan başladım, birleştirdim. Dediğim gibi video uzamasın diye. Şimdi gene overlock işlerini yapacağım. Pervazını keseceğim. Pervaz kesiminden başlayıp elbise dikimine başlayacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, pervaz kesimiyle başlıyorum elbise dikimine. Arkadaşlar pervazı kaba kestim, geniş kestim ve telayı kesinlikle boyuna yapıştırdım arkadaşlar. Hiç sünmüyor, bilginiz olsun. Çünkü sıfır kesim yapacağım arkadaşlar. Sıfır kesim yaptığım için telanın hiç sünmemesi lazım arkadaşlar. Kare yaka dedim. Hemen birebir koyuyorum arkadaşlar yakayı. Kulplarını vurmuştum arkadaşlar. Overlock çekmiştim zaman kaybı olmasın diye. Gene ufak bir video çekip birleştireceğim arkadaşlar. Sıfır kesim yapıyorum arkadaşlar. Tam sıfır kesim. Kaydırmıyorum. Omuzlarım da sıfır çıkıyorum. Sonra ufak bir görsellik veriyorum arkadaşlar. Ön pervazım hazır arkadaşlar. Hemen kaldırıyorum. Arka pervaza geliyorum. Bu da aynı şekilde. Birbirinin üstünden açmadan çift katını yapıştırdım arkadaşlar. Gene boyuna kullandım. Özellikle telaya dikkat edelim arkadaşlar. Kesinlikle boyuna kullanıyoruz. Ve hemen düzeltmelerimi yapıyorum. Sıfır kesiyorum arkadaşlar. Kafam karışmasın diye burayı da sıfır kesiyorum arkadaşlar. Sonra fazlasını gene atacağım. Yine aynı şekilde görselliği veriyorum. Bu da tamam arkadaşlar. Şimdi şu fermuar binim yeri arkadaşlar. Fermuarın bineceği yer tam kapama çizgimin karşısından kesiyorum arkadaşlar. Temiz çevireceğim çünkü göreceksiniz. Tam şuradan fermuar takım yerinden direkt kesiyorum arkadaşlar.
Şimdi hemen ben dikim olayına başlıyorum arkadaşlar. Yalnız olduğum için yaklaştırıyorum. Ufak bir kontrol arkadaşlar. Evet. İlk yaptığım şey arkadaşlar, göstereyim. Overlocklarını çektim birleştirmelerden sonra. Hemen arkayla önleri birleştiriyorum arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle arka parçalarımızı birleştirmiyoruz arkadaşlar. Arka iki parça açık. Çünkü sağlam pervaz çevireceğim arkadaşlar. Omuzları da bir santimden vuruyorum. Arkadaşlar omuzları vurduğum payla aynı şekilde pervazları da omuzdan birbirine birleştiriyorum arkadaşlar. Hatalı birleştirmemek için önce böyle bakıyorum. Evet. Aynı arkadaşlar omuzları vurduğum payla pervazımızı omuzdan birbirine birleştiriyorum arkadaşlar. Birleştirdim arkadaşlar. Omuz ve pervazların omuz dikişlerini açacağım arkadaşlar. Bir dakikamı almayacak, o yüzden durdurmuyorum.
Evet arkadaşlar. Omuzları birleştirdim. Şu görüntü çıktı. Omuzları birleştirdim arkadaşlar. Dikişlerini açtım. Kare yaka demiştik. Aynı şekilde bedeni de birleştirmişim arkadaşlar ama arkayı kesinlikle vurmuyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen ben pervaz takımına giriyorum. Temiz yüzlerini iç içe bakıyor arkadaşlar. Hemen omuzdan birleştirmeye başlıyorum. Omuzları birbirine veriyorum arkadaşlar. Sıfır çalıştığım için arkadaşlar kesiminde şunu söyleyeyim. Pervazı arkadaşlar yapışkanlı yapıştırmadan net pervaz kesimi yapmayalım. Çok hata verir, çok yanılırız arkadaşlar. Evet. Pervazımı takıyorum. Göğüsten kulplu kare yaka jile elbisemiz arkadaşlar. Pervaz takımı olduktan sonra elbisemiz 5-10 dakikada bitecek arkadaşlar. Hemen omuzları da birleştiriyorum gene. Arkadaşlar arkayı sonuna kadar götürmüyorum. Dediğim gibi birleştirmeyi temiz yapacağım için 3-4 santim kala bitiriyorum arkadaşlar. Aynı olayı bu arka bedende de yapıyorum arkadaşlar. Şuradan itibaren. Arkayı sonra birleştireceğim. Göreceksiniz. Hemen arkadaşlar aynı şekilde hiçbir şey yapmadan kol oyuntularını da birleştiriyorum. Pervazım net olduğu için korkmadan vuruyorum. Tertemiz arkadaşlar. Çünkü yapışkan yapıştırdıktan sonra kesim yaptım ben. Omuz dikişlerini kesinlikle üst üste getiriyoruz. Potluk falan çıkmaz. Yapabileceğiniz en temiz pervaz çalışması arkadaşlar. Kolla bedeni beraber çeviriyoruz.
Bu pervaz çalışmasını çok istedi arkadaşlarımız. Kısmet bugün oldu arkadaşlar. Burayı da vurdum. Aynı şekilde karşı tarafa geliyorum. Hiçbir şeyi çevirmeye uğraşmıyorsunuz. Dümdüz vuruyoruz arkadaşlar. Yüzü yüzüne bakıyor. Uçlar net geliyor. Çünkü net kestim. Hataya düşüp pervazı kestikten sonra, netini kestikten sonra yapıştırmayın arkadaşlar. Önce kaba keselim. Tekrar tekrar bunları dile getiriyorum. Ondan sonra netini keselim arkadaşlar. Paylar yukarı bakıyor. Arkada artan ufak bir fazlalık vardı. Diğer tarafta da var arkadaşlar. Onu alıyorum ve dönen yerleri arkadaşlar çıtlatıyorum. Sadece dönen yerleri. Omuzları çıtlatmanıza gerek yok. Şu dönen yerler arkadaşlar, oval olan yerleri çıtlatıyorum. Dikişi kesmemeye bakıyorum. Aynı şekilde arkada da tam dönen yerler dediğimiz arkadaşlar, oyuntular. Arkaya 2-3 tane çıt yeter. Kare yaka olduğu için uçları çıtlatıyorum arkadaşlar. Şöyle bir çıt çıkıyor. Şurada da aynı şekilde dikişi kesmemeye çalışıyorum. Çıt çıkıyor arkadaşlar. Hemen arkayı da çıtlattım. Diğer kola geliyorum. Çıt olayımız önemli arkadaşlar. Burada da oval olan yerleri çıtlattım. Evet arkadaşlar. Pervazımız tamam. Şu an şöyle bir görüntü çıktı arkadaşlar. Görelim. Önümüz, arkamız. Şöyle bir görüntü çıktı arkadaşlar. Bakın. Yapacağımız tek şey hemen Arka parçayı almak arkadaşlar. Arka parçayı pervazın içinden öne doğru alıyorum ve çeviriyorum. Aynı şeyi burada da yapıyorum arkadaşlar. Arka parçayı pervazla kumaşın içinden alıyorum. Çeviriyorum arkadaşlar. Çevirdim. Pervazım çevrildi. Bunun birazdan teyerini yapacağım bitmiş haliyle. Çünkü net olduğunu biliyorum. Hiç korkmadan elbise dikimini bitireceğim arkadaşlar. Şimdi yapacağım şey düzlerine gidip bakıyorum arkadaşlar dönme yapmasın diye. Hemen arkayı birleştiriyorum. Şu an pervazı çevirdim artık arkadaşlar. Fermuarıma bakıyorum. Kurtaracak bir şekilde arkadaşlar. Hemen. Çizgi taşı yok yanımda, o yüzden. Kusura bakmayın. Şimdi arka ortamı dikiyorum arkadaşlar. Çevirdikten sonra. Arka ortamı peşin vursaydım arkadaşlar kesinlikle çeviremezdim ben onu. Çok pratik bir şekilde çevirdim. Hemen fermuar takım olayını yapacağım arkadaşlar. Fermuar ayağını değiştirdim. Çünkü abiye olduğu için, abiye diyorum, elbise olduğu için arkadaşlar gizli fermuar çalışması yapacağım. Hemen fermuar payı 2 santim vermiştim. Tam dikişin bittiği yerde bitiriyorum arkadaşlar. Çok aşağı inmeyin. Fermuarı çevirirken çok zorlanırsınız. Şimdi ilk dikişi çektikten sonra arkadaşlar bir daha gelin aynı yere. Fermuarı açın. Fermuarı çekerek Aynı yerde bitirin arkadaşlar. Hemen videoyu durduruyorum. Videoyu durdurdum, bir kontrol ettim arkadaşlar. Çekimde bir sıkıntı var mı diye. Şimdi hemen karşı tarafa geliyorum. Aynı arkadaşlar, o fermuarın bittiği yerde başlıyorum. Fermuar dişlerinin karşı karşıya gelmesine dikkat ediyorum arkadaşlar. Biten fermuara bakıyorum. Karşı karşıya geliyor ve aynı şekilde fermuarı önce normal bir şekilde vuruyorum. Hiç çekiştirmeden arkadaşlar. Fermuarı yerine oturtuyorum önce. Evet, fermuarı vurdum. Ondan sonra bir daha geliyorum arkadaşlar. Demin yaptığım gibi tutturuyorum ve fermuarı çekiştiriyorum. Sıfır çıksın diye arkadaşlar. Yani arada hiç tek ayak olduğu için ayakta fermuarın dibine kadar geliyor arkadaşlar. Fermuarı da çevirdik arkadaşlar. Çevirme olayımız fermuarı vurduktan sonra anahtarı içeri alıyorum arkadaşlar. Geliyorum ve çeviriyorum. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Fermuar takımımız net, pürüzsüz, hiçbir pürüz yok. Çünkü takarken dişleri tam karşı karşıya getiriyoruz arkadaşlar. Arkada pürüzsüz. Şimdi hemen şurada kesim yaparken 2 santim düşük kesmiştim arkadaşlar. Onu göstereyim ben size. Birleştirmesini yapıyorum arkadaşlar. Evet. Net çıkarabilmem için 1 santim tam fermuarın dibinden vuruyorum arkadaşlar.
Evet, bakıyorum. Tamam. Sonra arkadaşlar o yarım bıraktığım dikişle birleştiriyorum. Ucuna kadar vurmadım. Overlock'u çektikten sonra ucuna kadar çevireceğim arkadaşlar. Ve şöyle tertemiz bir şekilde çıkacak arkadaşlar. Pürüzsüz bir şekilde. Hemen karşı tarafa geliyorum. Burayı da aynı şekilde çeviriyorum arkadaşlar. Hemen hemen fermuarın dibinden vuruyorum. 2 santim kala bitiriyorum. Overlock'la pervazın etrafını döneceğim için arkadaşlar. Burayı da çeviriyorum arkadaşlar. Şöyle görün. Pervaz net çıkıyor. Temiz bir şekilde. Şimdi arkadaşlar hemen yanları vuracağım. Yanları vurduktan sonra elbisem bitmiş olacak arkadaşlar. Sadece ütüsü falan kalmış olacak. Bitmiş resimlerini ben yine Instagram sayfamda paylaşacağım. Yanları da birer santimden vuruyorum. Çünkü ikişer santim dikiş payı vermiştim arkadaşlar.
Bu elbiseyi dikim sebebim arkadaşlar pervaz çalışmasını size göstermekti. En temiz pervaz olayı nasıl döner onu göstermekti. Bir haftadır video atmıyorum. Bizim halk eğitimde sergi çalışmamız vardı. Sergi ola hazırlığımız vardı. O yüzden videolar gecikiyor, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, elbise çalışmamız bitti. Sadece ben bunun yakalarını teyelleyeceğim. Onda zamanınızı almayın. Videoyu kapatacağım. Bir daha açacağım ben size. Overlocklarını çekeceğim. Pervaz overlocklarını çekeceğim. Bir teyel atacağım ve elbisemiz bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, elbisenin teyellerini yaptım. Yaka teyelini döndüm. Ben size göstereyim. Kesinlikle ütü falan kullanmadım arkadaşlar. Görün diye ütüsüz halini. Pervazın çevrilmiş hali. Omuzlar tertemiz. Arka fermuar arkadaşlar. Burası elbisemizin tersi arkadaşlar. Aynı şekilde hemen yüzünü çeviriyorum. Ben bilerek ütü yapmadım arkadaşlar. Ütülenmemiş halini görün diye. Bu da yüzümüz arkadaşlar. Fermuarın takım hali ve kol pervazının bitmiş hali arkadaşlar. Tertemiz bir şekilde çıktı. Deneyin, çok sağlam, çok temiz çıkar arkadaşlar. Dediğim gibi sadece dikkat edeceğimiz nokta yapışkan olayını boyuna kullanıyoruz arkadaşlar. Bir de net kesmiyoruz. Önce yapıştırıyoruz. Ondan sonra net kesiyoruz arkadaşlar. Bu haftaki çalışma da bu arkadaşlar. Bir dahakine görüşmek üzere.